Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C M D'de nasıl renk değiştirilir onu göstereceğim yazı. Mesela bakın şimdi çok basit hemen. Color, bir dakika, caps lock'um açık. Herhalde caps lock açık olsa ki. Color A yazıyoruz. Bir dakika. Color bir yazalım. Rengi mavi yaptım. Gördünüz mü? Bakın şurada ee, bir, bakın şurada bir yazıyor, blue. Bir yaptım, e, blue oldu. Mesela bakın.
Blue yani mavi.
Red yazıyor. E, kırmızı dört. Mesela color yazalım hemen. Color dört yazalım. Bakın orada kırmızı yazıyor. Bastım, kırmızı oldu. Bu kadar. Color beş yapalım. Orada ne yazıyor? Purple, mor. Bastım, mor oldu. Bu kadar basit. Sadece e, bunu yaptığınız zaman renkler değişiyor.
Sekiz yap.
E, color kardeşim öyle istedi. Bakın böyle gray, e, gri oluyor. Böyle bu kadar yani arkadaşlar. E, yani başka böyle bir şey yok ki.
Ne renk?
Yani başka hiçbir şey yok. Normal ilk rengimiz için de şöyle, bir dakika yanlış yazdım. Ne oluyor? He. Bir dakika. Color F yapalım. Ha, bir dakika yanlış yazıyorum. Color F. Heh, renk değişti. Bakın şimdi arkadaşlar. E, renk şeyinin e, sırası. Mesela bir mavi değil mi? A yapalım bakalım oluyor mu? Color A. Yokmuş. Bir dakika. Color A yok. Color e, şöyle F yapalım. Ha, aynı zaten Color F'deymişiz. Color P. Bir dakika. Sade bunlar mı var? Bir dakika. Color e, ben de şu an öğrendim. Sarı. Aa, bir dakika. Color e, sarı olacak zaten belli de. O yapalım. Color O yok diyor. Ha. Yani sadece şurada yazanlar. O yeni güncelleme gelmiş. Benim göstereceğim burada daha iyi bir şey yok. Bu komut sistemi, bildiğiniz komut sistemi. Yani buradan bilgisayarı kapatabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Bilgisayar bu bayağı. Neyse, burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, tabii ki de on dakika olma süreciyle sizlerle birlikte Brawl Stars veya da Zula oynayacağız. Zaten oyun kanalıyız biliyorsunuz. Neyse hemen şöyle e, geçelim bir Brawl Stars'a.
Arkadaşlar maalesef Zula'ya giremiyorum. Büyük bir güncelleme var. Bir saattir bekliyorum, olmuyor. Ee, maalesef Brawl Stars'ta da güncelleme var. Bakımda şu anda sıkıntı var. Pardon, e, durdurdum. Neyse. Böyle duralım yani. Ne yapacağız? on dakika yapmayacağız. üç buçuk dakika şu anda. Video öyle yapacağız. Şu anda da ses geliyor olabilir. Ondan dolayı e, sıkıntı yapmayın. Pardon, sesim gitti. Neyse, dört dakika olsun, bekleyelim. Yani böyle de bir videomuz oldu. C M D'den renk değiştirme, e, yani oyun videolarımız gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.